Adım Duru, üçüncü sınıf mimarlık öğrencisiyim. Güney Kore Yonsei Üniversitesi'ne gittim. Oranın en iyi üniversitesinden biriydi. Üç farklı ülkeyi de gezme şansım oldu. Gezerken birçok farklı kültürden arkadaşlıklar edindim. Oraların yemeklerini deneyimleme şansım oldu. Kültürlerini öğrenme şansım oldu. Bu da benim bakış açımı çok fazla değiştirdi. Farklı bir ülkede nasıl baştan başlayabileceğimi öğrendim. Gezdiğim ülkelerde gördüğüm mimari tasarımlarımı çok etkilemeye başladı. Orada gördüğüm şeyleri uygulamaya başladım. Eğitimimden çok memnundum. Hocalarım çok tatlıydı. Benimle çok ilgilendiler. Özellikle yabancı öğrenci olduğum için hem gezip görmemi desteklediler hem de derslerime odaklanmamı da istediler. Asya'ya zaten bir ilgim vardı. Asya kültürünü çok merak ediyordum. Belki hayatımda bir daha gidemem gibi düşündüm. Exchange başvuruları açıldığı zaman aklıma takılan kısım uçak bileti oldu açıkçası. Bunu da gidip konuştuğumda uçak biletinin karşılandığını söylemişlerdi. O yüzden daha kolay bir şekilde her şeyi karşılayabildik.